Oz Büyücüsü ikinci Bölüm Kıtır Soylar. Dorothy'yi uyandıran sarsıntı o kadar ani ve güçlüydü ki yatakta olmasaydı yaralanabilirdi. Gıcırtı nefesini tutup neler olduğunu merak etmesine sebep oldu. Toto küçük soğuk burnunu yüzüne bastırmış, ümitsizce inliyordu. Dorothy doğruldu ve evin artık hareket etmediğini fark etti. Karanlıkta değildi. Parlak güneş ışığı pencereden girerek odanın içini aydınlatıyordu. Yataktan fırladı ve Toto ile birlikte koşup kapıyı açtı. Küçük kız etrafına baktı ve şaşkınlıktan çığlık attı. Gördüğü harika manzara karşısında gözlerini kocaman açmıştı. Kasırga evi inanılmaz güzellikteki bir bölgeye nazikçe bir kasırgaya göre indirmişti. Her tarafta ağızları sulandıran meyvelerle dolu uzun ve yemyeşil çimenler vardı. Parlak çiçek tarhları ve çalılar vardı. Ağaçların dallarında nadir rastlanan parlak tüylü kuşlar şakıyordu. Yeşil kıyıların arasından akan parlak bir dere, uzun süre kurak, gri çayırlıklarda yaşayan bu kıza hafifçe mırıldanıyordu. Bu yabancı ve güzel manzaraya bakarken, şimdiye dek gördüğü en tuhaf insan topluluğunun ona doğru yaklaşmakta olduğunu fark etti. Alışkın olduğu büyüklere benzemiyorlardı ama çok da küçük sayılmazlardı. Aslında boyları yaşına göre iri olan Dorothy kadar olsa da ondan çok daha yaşlıydılar. Üçü erkek, biri kadındı ve hepsi de garip bir biçimde giyinmişlerdi. otuz santim uzunluğunda sivri uçlu ve yuvarlak, kenarlarında hareket ettiklerinde şangırdayan ziller olan şapkalar takıyorlardı. Erkeklerin şapkaları maviydi. Kadının şapkası beyazdı ve omuzlarından örgüler halinde sarkan beyaz bir elbise giyiyordu. Üzerinde güneş ışınlarıyla elmas gibi parıldayan küçük yıldızlar vardı. Erkeklerin giysileri şapkalarıyla aynı tonda maviydi ve konçlarında mavi şeritler olan iyi cilalanmış botları vardı. Erkeklerin ikisi sakallı olduğundan Dorothy onların Henry enişte ile aynı yaşta olduklarını tahmin etti. Ama küçük kadının çok daha yaşlı olduğu belliydi. Yüzü kırışıklıklarla doluydu. Saçları neredeyse bembeyazdı ve zorlanarak yürüyordu. Dorothy'nin kapısında dikildiği eve yaklaşıp durduklarında korkmuş gibi görünüyorlardı. Kendi aralarında fısıldaşmaya başladılar. Yine de küçük yaşlı kadın Dorothy'ye doğru yürüdü, eğilerek selamladı ve tatlı bir sesle şöyle dedi. Kıtır soyların diyarına hoş geldin asil büyücü. Doğu'nun kötü cadısını öldürdüğün ve insanlarımızı esaretten kurtardığın için sana minnettarız.
Dorothy bu konuşmayı merakla dinledi. Bu küçük kadın ona büyücü diye hitap ederken ve doğunun kötü cadısını öldürdüğünü söylerken ne demek istiyor olabilirdi? Dorothy bir kasırga tarafından evinden kilometrelerce uzağa atılmış, masum, zararsız küçük bir kızdı ve hayatı boyunca bir karıncayı bile incitmemişti. Ama küçük kadının bir yanıt beklediği açıktı. Bu yüzden Dorothy duraksayarak şöyle dedi. Çok naziksiniz ama bir yanlışlık olmalı. Ben hiç kimseyi öldürmedim. O zaman evin öldürdü. Bu da aynı şey sayılır. Bak dedi. Küçük yaşlı kadın gülerek ve evin köşesini göstererek devam etti. Tahtanın altından çıkan iki ayak parmağı orada ah tanrım ah tanrım diye bağırdı. Dorothy şaşkınlıktan ellerini çırpıyordu. Ev üstüne düşmüş olmalı. Ne yapmalıyız? Yapılacak bir şey yok dedi yaşlı kadın sakince. Ama kimdi o diye sordu Dorothy. Söylediğim gibi doğunun kötü cadısıydı diye yanıtladı. Küçük kadın bütün kıtır soyları yıllardır esaret altında tutuyor ve gece gündüz çalıştırıyordu. Şimdi hepsi serbest ve yaptığım bu iyilikten dolayı sana minnet duyuyorlar. Kıtır soylar kim diye sordu Dorothy. Kötü cadının yönetmiş olduğu doğuda yaşayan insanlar. Siz de kıtır soylardan mısınız diye sordu Dorothy. Hayır ama kuzeyde yaşıyor olmama rağmen onların dostuyum. Doğu'nun cadısının öldüğünü gören kıtır soylar bana hızlı bir ulak yolladılar ve hemen geldim. Ben kuzeyin cadısıyım. Ah aman tanrım diye bağırdı Dorothy. Siz gerçek bir cadı mısınız? Elbette diye yanıtladı küçük kadın. Ama ben iyi bir cadıyım ve insanlar beni sever. Burayı yönetmiş olan kötü cadı kadar güçlü değilim. Yoksa onları ben kurtarırdım. Ama ben bütün cadıların kötü olduğunu sanırdım dedi. Küçük kız gerçek bir cadıyla yüz yüze olduğundan dolayı hala biraz korkuyordu. Ah hayır, bu büyük bir hata. Oz diyarında sadece dört cadı var ve bunların ikisi kuzeyde ve güneyde yaşayanlar iyi cadılar. Bunun doğru olduğunu biliyorum. Çünkü biri benim ve yanılıyor olamam. Doğuda ve batıda yaşayanlarsa gerçekten kötü cadılar. Ama sen birini öldürdüğüne göre Oz diyarında sadece bir kötü cadı kaldı. O da batıda yaşayan. Ama dedi Dorothy bir dakika düşündükten sonra. Em teyze bana cadıların uzun yıllar önce yok olduklarını söylemişti. Em teyze de kim diye sordu küçük yaşlı kadın. Benim teyzem Kansas'tan geldiğim yerde oturur. Kuzey'in cadısı bir süre başını öne eğip yere bakarak düşündü. Sonra başını kaldırıp şöyle dedi. Kansas'ın adını daha önce hiç duymadığım için nerede olduğunu bilmiyorum. Ama söyle, bana gelişmiş bir yer midir? Ah evet diye yanıtladı Dorothy. Demek o yüzden sanırım gelişmiş yerlerde ne cadı, ne büyücü, ne de sihirbaz kaldı. Ama görüyorsun, dünyayla bağlantısı olmayan Oz diyarı hiç gelişmedi. Bu nedenle aramızda hala cadılar ve büyücüler var.
Büyücüler kim diye sordu Dorothy. Oz'un kendisi büyük büyücüdür diye yanıtladı cadı. Artık sadece fısıldıyordu. Diğer cadı ve büyücülerin gücünü toplasan bile onunkine erişemez. Zümrüt şehirde yaşar. Dorothy bir soru daha sormaya hazırlandığı sırada sessizce duran kıtır soylardan biri bağırdı ve kötü cadının yattığı yeri işaret etti. Ne oldu diye sordu küçük yaşlı kadın. Baktı ve gülmeye başladı. Ölü cadının ayakları kaybolmuştu ve kalan tek şey gümüş ayakkabılarıydı. O kadar yaşlıydı ki güneşin altında hemen kavruldu diye açıkladı kuzeyin cadısı. Ama gümüş ayakkabılar artık senin. Onları giymelisin. Eğilip ayakkabıları aldı ve tozlarını silkeleyip Dorothy'ye verdi. Doğu'nun cadısı bu gümüş ayakkabılarla gurur duyardı, dedi kıtır soylardan biri. Onlarda bir çeşit büyü var ama ne olduğunu bilmiyoruz. Dorothy ayakkabıları evin içindeki masanın üzerine koydu. Sonra kıtır soylarının yanına geri döndü ve şöyle dedi. Teyzem ve eniştemin yanına dönmek için acelem var. Eminim ki beni çok merak etmişlerdir. Yolu bulmama yardım edebilir misiniz? Kıtır soylar ve cadı önce birbirlerine sonra Dorothy'ye baktılar ve kafalarını sağa sola salladılar. Doğuda buradan çok uzak olmayan bir çöl var ve kimse oradan sağ çıkamaz dedi biri. Güneyde duran aynı dedi diğeri. Orada bulunmuştum, çeyrekliklerin ülkesi. Bana anlatıldığına göre dedi üçüncü adam. Batı'da da öyle ve kırpıkların yaşadıkları o ülke seni görür görmez kölesi yapacak olan Batı'nın kötü cadısının yönetiminde. Kuzey benim evim dedi yaşlı bayan. Ve onun sınırında de Oz diyarını çepeçevre saran büyük çöl var. Korkarım bizimle kalmak zorundasın küçüğüm. Dorothy bu yabancı insanların arasında kendini yalnız hissettiğinden hıçkırarak ağlamaya başladı. Gözyaşları yumuşak kalpli kıtır soyları duygulandırmıştı. Onlar da mendillerini çıkarıp ağlamaya başladılar. Küçük yaşlı kadınsa etkileyici bir sesle bir, iki, üç diye sayarken şapkasını çıkarıp sivri ucunu burnunun hizasına getirmişti. Bir anda şapka bir yazı tahtasına dönüştü. Üstünde beyaz tebeşirle yazılmış şu yazı vardı. Dorothy'nin Zümrüt şehre gitmesini sağla. Küçük yaşlı kadın yazı tahtasını burnunun ucundan çekip yazıyı okudu ve sordu. Adın Dorothy mi küçüğüm? Evet diye yanıtladı çocuk gözlerini silerek. O zaman Zümrüt şehre gitmelisin. Belki Oz sana yardım eder. Bu şehir niye, nerede diye sordu Dorothy. Ülkenin tam ortasında. Sana bahsettiğim büyük büyücü Oz tarafından yönetilir. İyi bir insan mıdır diye sordu kız kaygıyla. O iyi bir büyücüdür. Kendisini hiç görmediğim için insan olup olmadığını söyleyemem. Oraya nasıl gidebilirim diye sordu Dorothy. Yürümek zorundasın. Kimi zaman güzel, kimi zamansa karanlık ve kasvetli bir bölgede uzun bir yolculuk yapacaksın. Ama sana bir zarar gelmemesi için bildiğim bütün büyüleri kullanacağım. Benimle gelmeyecek misiniz diye yalvardı kız. Küçük yaşlı kadını tek dostu olarak görmeye başlamıştı. Hayır, bunu yapamam diye yanıtladı. Ama sana bir öpücük vereceğim ve kimse kuzeyin cadısı tarafından öpülmüş birine zarar vermeye cesaret edemez.
Dorothy'ye yaklaştı ve alnından yavaşça öptü. Dudakları değdikleri yerde Dorothy'nin hemen sonra keşfettiği yuvarlak parlak bir iz bıraktılar. Zümrüt şehre giden yol sarı tuğladan döşenmiştir dedi. Cadı, görmeme imkan yok. Oz'a gittiğinde ondan korkma. Hikayeni anlat ve yardım iste. Hoşça kal küçüğüm. Üç kıtır soy onu eğilerek selamlayıp iyi yolculuklar diledikten sonra ağaçlara doğru yürüyerek uzaklaştılar. Cadı Dorothy'ye dostça başını salladı. Sonra sol topuğunun üstünde üç kez dönüp bir anda kayboldu. Bu Toto'yu çok şaşırtmıştı. Cadı oradayken hırlamaya bile cesaret edememesine rağmen arkasından uzun süre havladı. Ama Dorothy onun cadı olduğunu bildiğinden o şekilde kaybolmasını bekliyordu. Bu yüzden hiç şaşırmadı.